Aylin hocam alimdir.
Maşallah.
Estağfurullah hocam.
İlminden istifade ederim. Bize bir şeyler anlatın hocam.
Hocam asıl ilmin sahibi sizsiniz maşallah. Ben sadece öğrenciyim. Elhamdülillah maşallah.
Maşallah. Maşallah.
İsterseniz atomlardan anlatabilirim hocam. Uygun görürseniz.
Anlatalım.
E, atomlar normalde nötron, proton ve elektrondan oluşuyor. İçinde üç ayrı parçacık var.
Hı.
E, normalde fizik kanunlarına göre protonlar eksi yüklü, birbirlerine itme, itmeleri gerekir. Elektronlar, pardon, protonlar artı yüklü, itmeleri gerekir. Elektronlar eksi yüklü, onların da birbirlerini itmeleri gerekir. Fakat atom çekirdeğinin içinde protonlar birbirleriyle yapışık haldeler. Elektronlar da birlikte hareket ediyorlar. Yani bir aradalar. Onun için Allah çok güzel bir sistem yaratmış. Atomun içinde ayrı ayrı kuvvetler var. E, çekirdeğe etki eden güçlü nükleer kuvvet var. E, bu güçlü nükleer kuvvet proton ve nötronları bir arada tutmaya yarıyor. Ve e, bunun etkisi milimetrenin trilyonda birinden daha küçük parçacıklara etki etmesi. O yüzden bize günlük yaşantımızda etki etmiyor. Fakat atomun çekirdeğini etki edebiliyor ve onları bir arada tutuyor. Ve müthiş hassas bir oranda birazcık fazla olsa birbirine iyice yapışacak, iç içe girecekler. Biraz eksik olsa dağılacak, parçalanacaklar. E, elektronlar da çok küçük hocam, biliyorsunuz siz zaten. E, bunlara o yüzden o kuvvet etki etmiyor. Onun için elektromanyetik kuvvet etki ediyor. O yüzden e, çekirdeğin etrafında çok güzel bir sistem içinde dönebiliyorlar sekiz ayrı yörüngede. Zaten onların da bu kuantum fiziğiyle birlikte dalga olduğu ispat edildi. Tam sizin anlattığınız gibi hocam. Yani dışarıda e, o her şeyin bir saydamlık, bir renksizlik içinde olduğunu anlatmıştınız daha önceden. Onu da ispat eder şekilde oldu. E, atomu bu şekilde hassas denge içinde tutan kuvvetler var ve atom bundan dolayı hiçbir zaman savrulup saçılmıyor. O sekiz yörüngede ayrı ayrı, mesela uranyum atomunda doksandan fazla elektron dönüyor. Hepsi birbiriyle çarpışmadan çok muazzam bir uyum içinde dön- dönebiliyorlar.
Maşallah.
Allah müthiş bir sistem içinde yaratmış elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Aylin hocamın ilmi, irfanı öyle tarif edilecek gibi değil.
Hocam, hocam estağfurullah.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah.
Estağfurullah. Sizsiniz ilmin sahibi maşallah.
Ee, yani Darwinizm, materyalizm, felsefeler, tarih, sosyoloji her konuda müthiş genel kültürü vardır maşallah.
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 Hocam biz e, Darwinizmin ne kadar büyük tehlike olduğunu bilmiyorduk. Siz anlattıktan sonra, bütün dünya ondan sonra öğrendi. Elhamdülillah maşallah.
Maşallah, maşallah,
Maşallah.
Siz vesile oldunuz.
maşallah.
Maşallah.